El-Zehravi kimdir? Cerrahi aletlerini ilk defa sterilize eden, kater kullanımının yarar ve zararlarını ilk belirten kişidir. Gerçekleştirdiği cerrahi operasyonlar ve geliştirdiği ameliyat teknikleriyle günümüzde de cerrahi te- tekniğin en üst seviyesini temsil etmektedir. otuz ciltten oluşan Kitab-ı Tasrif isimli eseriyle tıp dünyasına büyük katkıları olmuştur.
Kendisinin kullandığı cerrahi alet ve uygulamalar modern tıbba öncülük etmiştir. İcat ettiği cerrahi aletlerden bazıları günümüzde hala kullanılmaktadır. Gebeliği tanımlayan ilk doktor olmasının yanı sıra hemofilinin katkısal doğasını da belirleyen ilk kişidir.
Yani kan harcı aleti olarak tanımlayan ilk hekimdir. Ameliyatlarda kanın akmamasını önlemek için damar dikimiyle damarları birbirine birleştirmeyi, böylece bu usulle kanamayı önlemeyi bulmuştur. dokuz yüz otuz altı yılında doğup bin on üç yılında vefat etmiştir.